Bakın e, psikolojiyle ilgili özellikle gençlere çok anlattığım bir şey vardır. E, başarılı insanların e, en temel iki ortak özelliği nedir? Bakın bir tanesi neredeyse tamamının zor şartlardan çıkmış olmasıdır. O zaman bu ne demek? Zor şartlar başarının engelleyicisi değil. Başarının faktörlerinden bir tanesi. Yani birileri size şartlar zordu yapamadım diyorsa hadi oradan deyin ona. Çünkü bütün yapanlar zor şartlardan çıkmış. Değil mi? İkincisi de başarılı insanların diğer insanlardan daha fazla başarısızlığa sahip olmasıdır. Evet. Yani hani denir ya, başarının arka bahçesi başarısızlıklarla doludur. Başarılı insanın özelliği hedefi ilk attığında tutturması değildir ki. Ee, o hedefi e, e, tutkuyla hedeflemesi ve azimle oraya doğru gitmesi. E, duvara toslasa da dönüp tekrar başlaması. E, ayağa takılsa da kalkıp tekrar başlaması ve azimle giderek hedefine varmasıdır. E, bu işte mücadele sürecidir değerli arkadaşlar. E, biz bugün eğer diyorsak biz bir milli mücadeledeyiz, bunun tarafı olarak kendimizi görüyorsak, işin hem de en kolay tarafı, yani üç beş arkadaşı anlattık, onlar bizi anlamadı, bizle dalga geçti veya kızdılar, küstüler, her neyse. E, bundan dolayı biz mücadeleden vazgeçiyorsak ama vah bizim halimize o zaman. Vazgeçmeyeceğiz, anlatacağız, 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 anlatacağız. E, herkes kendi imtihanından sorumlu ama sonuçta toplamda bir ülkenin seçimi söz konusu. E, bir kişi, bir kişi, bir kişi ikna edeceğiz. Çünkü diğer tarafı e, maalesef e, bizim yaptığımız gibi e, doğru olmayan yollarla da e, birçok böyle atağını, birçok grubu e, çevirmeye, kandırmaya çalıştığını ben görüyorum, gözlüyorum, duyuyorum. E, direkt e, e, bir yerlerinde var oluyorum. O yüzden biz mücadelemize devam edeceğiz. Tekrar ediyorum, mücadele sabırla olur değerli arkadaşlar. Özellikle bizim mücadelemiz hoşgörüyle olur değerli arkadaşlar. Hoş göreceğiz. Evet, işte bu ağa babaları bir şeyler yapıyorsa onları anlatacağız. Hakikati anlatacağız. Yalan söylemeyeceğiz, hakaret etmeyeceğiz, iftira atmayacağız. Gerçeği anlatacağız samimiyetle. Aynı şekilde de eğer o samimiyetimiz varsa, e, hele de Müslüman Türkler olarak e, farklı e, yönde, çizgide ilerleyen insanların hepsini de kardeşlerimiz olarak algılayıp, belki kandırılmış kardeşlerimiz olarak algılayıp, onlara da sabırla, e, belki evladımızı anlatıyor gibi, kardeşimizi anlatıyor gibi, eşimizi anlatıyor gibi anlatacağız, anlatacağız, anlatacağız. Ee, onlar küsse kavga etse de biz küsmeyeceğiz, kavga etmeyeceğiz. Biz güzellikle anlatacağız ee, ki işte o anlatacaklarımızdan bir tanesi de bu özerklik meselesi. İnsanın inanası gelmiyor değerli dostlar. Bakın e, bin dokuz yüz doksan ikide e, bu özerklik şartını imzalayan e, S H P D Y P hükümeti.
Yani yine bir işin içinde bir İnönü var. Ee, sonra iki bin ondan bu yana, e, geldiğinden bu yana her yerde bunu dile getiren Kemal Kılıçdaroğlu. Neye inanamıyor peki insan? Şuna inanamıyor ya. Yani e, kaç sene işte on üç senedir bunu dile getirmiş her platformda bir adam var. E, genel eğiliminin bu olduğunu da biz biliyor ve söylüyoruz zaten. E, ama bu adamlar referandum sırasında hatırlayın ki referandum tam olarak bir başkanlık sistemine geçiş falan değildir. Ama ya bunlar başkanlık sistemine geçecek ve bu özerklik meselesi üzerinden ülkeyi bölecekler diye söyleyen ve insanları bunun için hayıra yönlendiren e, ve birçok insanın sırf bu sebeple hayır verdiği bir referandum söz konusuydu. Ya çok acayip. Yani hadi biz şey yapıyoruz ama yani bu oy veren herhalde artık şöyle düşünüyor. E, ben öyle düşündüklerini düşünüyorum. E, işte yani insan dediğimiz varlık, işte burası onların kendi ağababalarının anlattığı gibi, burası bir vahşi orman. İnsan dediğimiz varlık da bir hayvan türü ya. Her türlü dolabı çevirir, her türlü yalanı söyler, efendim her türlü politikayı yapar. Yani insan böyledir. E, bunun önünü örterse, üstünü kaparsa sıkıntı değildir gibi algıladığı için herhalde sürekli diğer taraf e, efendim yalan söyleyecek, yalan söylüyor, e, oy çalacak, oy çaldı e, şeklinde bir hareket. Ama sürekli kendi yapıyor bunları. Bakın işte özerklik meselesi. Yani ülkeyi bölmeye çalışan e, kendileri. Yani bu şey gibi e, onların söylemiydi. Bunlar İstiklal Marşı'nı değiştirecek. Ya bunlar niye değiştirsin İstiklal Marşı'nı? İstiklal Marşı'nın içinden İslam fışkırıyor. Yani İstiklal Marşı'nı değiştirirse siz değiştirirsiniz yani. Sizin oradaki kavramlarla kavganız var. Bunlar dediğiniz insanların yok ki. Ee, sürekli böyle bir e, tavır. E, işte bunlar ülkeyi bölecekler. Demiyorlar mıydı? Diyorlardı bunu. Ya şimdi ülkeyi bölme derdinde olan ne kadar adam varsa sizi destekliyor sizle birlikte. Ve siz de açıkça bu özelliği anlatıyor. Bakın ne diye anlatıyor Kemal Bey bunu? Kendine özgü yasaları olan uluslararası hukukun geçerli olduğu bölge. Yani serbest bölgeler var ya bizde. E var zaten Kemal Bey bu. Siz ne, yeni ne yapacaksınız? Ha siz bunu e, böyle küçük hani semt büyüklüğünde bölgeler e, yerine kocaman işte Güneydoğu büyüklüğündeki bölgeler halinde yapacaksınız ve ne ilginç tesadüftür de e, ilkini de merkez olarak Diyarbakır merkezli bir çevreyi yapacaksınız. Allah Allah, tesadüfe bakın ya. Yani herhalde araştırılmış Türkiye'nin e, hani free shop diye geçiyor, serbest bölge ihtiyacı oradan çıkmış. Ne ilginç değil mi? Tesadüfe bakın. E, ondan sonra tabii bunu da e, işte bakıyoruz H D P'nin <laughs> genel başkanı da nasıl öyle keyifle keyifle anlatıyor. Ne kadar değil mi? Bakın yani e, belediyeler elindeyken belediyelerin bir kuruşuyla oraların yollarını yapmayan insanlar, e, yani Diyarbakır'a gittiğinizde ben hep şunu söylerdim. Bir Allah aşkına Diyarbakır'a bakın, Gaziantep'e bakın, bir de İzmir'e bakın. Üç tane büyük şehir.
Bir bakın bakalım hangisi belediye, hangisi <laughs> büyükşehir gerçekten e, diye hep söylerdim. E, ne bileyim Hakkari'ye çok gittim kaldım. Yazık günah yani oradaki yollar herhalde e, kırk sene önceden kalma. E, ondan sonra oralara bir tek kuruş yatırım yapmayan sizler şimdi bölgeye yatırım gelecek diye mi bu projeye seviniyorsunuz? Yani bu da bir proje mi? Yani serbest bölgeler vardı. Bakın bu ne biliyor musunuz? Şimdi ben sorayım tekrar. Bu söylediklerinizin Kemal Bey, özellikle ilgili söylediğiniz sanayi bölgesi falan dediklerinizin Amerika Birleşik Devletleri'nin kız projesiyle yani Q harfi, I harfi ve Z harfi kız projesiyle bir ilintisi var mı? Buyurun. Ee, yani biz soruyoruz ama siz işte bir aradan yıllar geçince belki bir tek tük cevaplıyorsunuz. Biz yine de soralım. Biz kendi üzerimize düşeni, biz karıncalığımızı yapalım. Ee, sefer bizim, zafer Allah'ın. Burada da siz eğer doğru cevapları verir e, veya işte kendi yanlışınızı fark ederseniz bu da zafer olur herhalde. E, ama biz bu noktada seferden geri durmayacağız Kemal Bey. E, biz e, e, sizin e, bazı e, arka planlarınız, bağlantılarınız açıkça sizi destekleyenler ortada olduğu için biz bu işlerin peşini bırakmayacağız. Biz bu işleri soracağız. Sonuna kadar soracağız. Ha oldu ya Türkiye'de siz seçildiniz, Cumhurbaşkanı oldunuz. Biz yine o gün Cumhurbaşkanlığı makamına göstermemiz gereken saygıyla yine soracağız. Ee, bunları siz o gün de bunların tersini yapmaya, e, yani bu doğru çizgilerin tersine gitmeye, bu söylediklerinizi yapmaya ya da yapmaya kalkışmaya devam ediyorsanız e, elbette. E, ama yani ülkeyi bölme girişimleri böyle bu kadar açıkça e, söylenen şeylerle ilgili e, böyle ufak hareketler e, bu ülkede herhalde e, sizin bunları yapmanız gerçekleştirmenizle sonuçlanmaz. Başka sonuçları olur bunun. E, dolayısıyla dikkatli e, bakmak lazım, dikkatli olmak lazım. Tekrar ediyorum, o zaman özerklik konusunda maalesef e, on üç senedir bunu hep dile getiren e, ama referandum dönemi e, bazı, bazı değil birçok insanın sırf bu yüzden bunu Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yapacak diye e, hayır oyu kullandığı ve bunu kullan, ben hatırlıyorum bir tane hukukçu vardı, bir kadın bas bas bağırıyordu telefon, televizyonlarda. Yani bağırarak bir şey anlatmanın ne gibi bir anlamı varsa e, hanımefendi hukukçu olmuş. E, ondan sonra e, bu konuyu o kadar çok işliyordu ki e, on yedi maddenin bilmem kaçıncı maddesinin şu bilmem kelimesi bak buraya işaret ediyor falan diye de böyle acayip böyle ağdalı ağdalı da anlatıyor. Şimdi ben hanımefendiye soruyorum, çıkın televizyonlara, siz ne anlatıyordunuz hanımefendi? Ha? Ya siz dalga mı geçiyorsunuz bu ülkenin insanlarıyla? Ya bu kadar olabilir mi böyle bir şey? Yani ben daha önce örneklerini vermiştim biliyorsunuz. Git Danıştay'dan halkla bayram kutlamasını iptal et. Sonra çık halkın önüne de ki bunlar bayramı halkla kutlatmıyorlar. Git mecliste Türkiye ahalisi diye teklif ver. Sonra çık televizyonlara Türk milleti sözcüğü çıkarttırmayacağız de.
Ondan sonra git Anayasa Mahkemesi'nden suçlu bulun e, yolsuzluktan. Ondan sonra git, dön öbür tarafa, öbür taraf yolsuz de falan. E, bir sürü örneğini veriyorduk ama ya bu kadar yakın zaman iki bin on yedi on sekiz, e, iki bin yirmi üçteyiz. E, öncesi sonrası sürekli kovaladığın bir proje, ağababaların adına kovaladığın bir proje var. Ama arada bir duruyorsun. E, sanki o proje senin yürüdüğün bir proje değilmiş gibi. Karşısı bak bunu yapacak diye diğerlerini ikna ediyorsun. O diğerleri de ikna oluyorlar. Şimdi de ikna oluyor. Şimdi de söylüyorum. Yok Kemal Bey bir özerklik falan böyle bir şey demiyor diyorlar. Allah Allah. Bunu kim söyledi? Kendine özgü yasası olan uluslararası hukukun geçerli olduğu bölge. E, kim söyledi bunu ya? Yani bunu Kemal Bey söyledi. Ama bakın ben geçen gün yakınım birileriyle konuştum. Ya amma abartıyorsun, hiç öyle bir şey mi söylüyor diyorlar. Ya Allah Allah. Ya bütün Türkiye bunu duyuyor da siz nasıl duymuyorsunuz? Yani hep böyle e, Türkiye'nin bilmediği, duymadığı acayip şeyler duyuyorsunuz ve ortaya atıyorsunuz. Zaten ülke karışıyor bir, bir, onun olmadığını size anlatabilmek, ispatlamak için. Ama olanları da bir duymuyorsunuz. E, çok ilginç yani. E, ve çok ilginç. Benim çok yakınlarım bile e, işte dedim ki yani bak benim hani sizin yakın değil mi? Siz beni tanıyorsunuz. Ben size kalkıp yalan söyleyecek halim yok. Yani hani medyada insanlar alıştı ya, birileri birilerine söylüyor işte her şeyi söylüyor. Ee, bizi de tanımayan insan öyle düşünebilir. Ama beni tanıyan insan bile öyle düşünüyorsa bile, hani medyada böyle oluyor diye, ya bu bizim en azından can, ciğer, kuzen falan e, diye düşünüp e, başka türlü bakar. Ama yok, e, inatla e, bir şey var. Yani sanki ben değil Kemal Bey onların yakını gibi. Maalesef çok acayip bir şey bu. Hep bakın bahsediyorum. Aynı şeyi biz de yapıyorsak yanlış. Bu kamplaşma. Benim doğrum doğru. Hayır. Belki de ataların yanılıyordu. Bunu kendimize söylememiz, herkese söylememiz lazım.